Arkadaşlar merhaba herkese. Bugün ne yapıyoruz anne?
E, nar sirkesi yapacağız. E, beş litrelik e, bir şişe için dört litre, pardon dört kilogram nar aldım. Ondan sonra onları böyle şu şekilde
Evet.
içlerini çıkardım.
Tamam, bunu zaten yapabilirler.
Heh, e, evet, suyunu sıktım.
Tek tek ayıklamak için bu şekilde yapıyoruz. Sonra suyunu şöyle bir tülbentin içine koyup gösterebiliriz.
Hı.
Şu şekilde.
Şöyle suyunu sıktım, içine koydum.
Ve şu anda burada yaklaşık bu beş litrelik bir kavanoz iki litreye yakın nar suyu var.
Ee, nar suyu var. Ondan sonra çekirdeğinin hepsini içine koymadım.
Doğru mu? Tamam.
Bir kısmını attım.
Şu şekilde çekirdekleri çıkıyor. Bir kısmını neden içine koydun çekirdeklerin?
Ee, öyle daha iyi olur. Mayalanma olsun diye bir kısmını da içine koyuyorum.
Tamam, ayıkladım. Şunu ben atayım, hiç oradan uğraşma.
İyi, at.
Şöyle şu çekirdekleri de içine koyuyoruz. Kendi doğal besin kaynağı zaten.
Ama çekirdeklerin hepsini içine koymayın.
Tamam.
Ee, içine koyduğunuz çekirdek çok az olsun.
O zaman bence yeterli.
Gerek, gerek yok yani.
Evet.
Tamam.
Şimdi bunu alayım ben. Yerine kaldıralım.
Tamam.
Şurayı bir silelim.
Şimdi tekrar anlatalım istersen.
Anlatalım o zaman. Senin dediğin gibi ne yaptık başlangıçtan beri?
Ee, dört kilogram nar aldım.
Hı hı.
Onları içini çıkardım. Sonra onun suyunu çıkardım. Suyunu şişenin içerisine koydum. Çekirdeklerinin bir kısmını attım. Bir kısmını içine koydum. Üstüne şuraya kadar su ekleyeceğiz şimdi, dirseğe kadar. İçine de iki bardak şeker ekleyeceğiz.
Şeker ekleyeceğiz. Ayrıca zaten kanalımızda izleyenler daha önceden yayınladığımız elma, incir, mürdüm eriği, sirke tariflerinde bulabilirler. Sirke gerçekten çok faydalı, prebiyotik deposu, sindirim sistemi yani ikinci beynimiz için olmazsa olmaz bir besin kaynağı. Hazır sirkeler yerine bu şekilde yapması çok kolay. Belki de en zoru nar.
En zor, evet, en zoru nar sirkesi. Ee, çekirdek ayıklaması, ondan sonra çıkarması, çekirdeğin e, ayrılması, bir kısmını atıyorsunuz, bir kısmını çekirdeğin içerisine koyuyorsunuz. Şu gördüğünüz şimdi tamamen dört kilogramların suyu.
Yani yaklaşık iki litre su çıkıyor.
iki litre su çıkıyor. Bu suyu da herhangi bir şekilde, eğer makineniz varsa makineden E, portakal makinesinden presleyebilirsiniz.
Aynen. Geçirebilirsiniz presle.
Ben e, makine kullanmadığım için el yöntemiyle ilkel bir şekilde bunu çıkardım.
Tamam. Şimdi her zaman olduğu gibi sirkeyi oluşturan bakterilerin besin kaynağı olmazsa olmazı şeker. O yüzden şekerli meyveleri tercih ediyoruz. Elma gibi, incir gibi, mürdüm eriği gibi. Nar biraz daha onlara göre bu Hicaz narı biraz ekşi. Dolayısıyla bunun içine şekeri biraz daha fazla koyacağız, değil mi?
Bir bardak fazla koyuyoruz.
Bir bardak fazla. İki su bardağı bunun içine şeker ekliyoruz şimdi. Peki farklı meyvelerden yapılan sirkelerde lezzet, besin değeri farklılığı, aroma, koku farklılığı oluyor mu?
Elbet.
Neden?
Çünkü yapıldığı meyvenin zaten tadı, lezzeti, içerisindeki mineralleri farklı olduğu için sirkesinde de aynı mineraller oluyor.
Evet.
Dolayısıyla da vücuda daha faydalı oluyor. Nar sirkesi çok faydalı, incir sirkesi çok faydalı, mürdüm eriği.
Biz biraz da elma dışında zaten fark ettiyseniz mor renkli, kırmızı renkli, antioksidanı yüksek meyveler kullanmayı tercih ettik.
Evet. Ben evet, çilek reçeli yaptım kendim mesela.
Oradan gelen de bir lezzet var.
O da çok güzel oluyor. Ama videosunu çekmedik tabii.
Çilek reçeli.
Aynı şekilde yapılıyor.
Çilek sirkesi.
Böyle, pardon, çilek <laughs> sirkesi mürdüm eriği gibi eziyorsunuz.
<laughs> Evet.
İçerisine bir bardak şeker koyuyorsunuz. Örtüyorsunuz üstünü gaz çıkışı için. üç dört ay sonra o da oluyor.
Şimdi eğer zaten bizim gibi, e, evinizde sirke yapan biriyseniz sirke anasını biliyorsunuz ve vardır. Fakat biz elinde sirke anası olmayanlar için bu videoda farklı bir yöntem kullanacağız. Şöyle, bunun içine yaklaşık bir çay bardağı daha önceden yaptığımız elma sirkesinden ekliyoruz ki bakteriler, sirkenin içindeki, hazır sirkenin içindeki bakteriler nar sirkesine hızlı bir şekilde etki edip bunu hızlı bir şekilde oluşturmaya başlasın. Bu arada sirke anasını hiç görmemiş olanlar buraya linkini koyduğum elma sirkesi videomuzda da sirke anasını nasıl oluştuğunu, sirkenin nasıl süzüldüğünü ve nasıl şişelenmesi ve tüketilmesi gerektiğini de detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi bunun içine bu yeterli olacak herhalde.
Evet, bir çay bardağı koymasak da olur.
Ama o zaman süre uzar.
Evet.
Sirkenin oluşum süresi uzar.
Aynen.
Şimdi bütün bunları karıştırıyoruz.
Karıştırıyorsun. Yine dirseğe kadar su koyuyorsun.
Neden fazla su koymuyoruz?
Zaten e, mesela bazı insanlar bunu bir kilogram narla yapar. Ama ben dört kilogram narla yapıyorum. E, meyveyi bol kullanıyorum. İçerisindeki madde de e, çok oluyor. Daha faydalı oluyor. Ben hiçbir zaman diğer insanlar gibi mesela bir kilogram incirle beş litre yap, e, sirke yapıyor. Ben hiç yapmadım yani. Ben üç kilogram koydum mesela.
Çünkü içindeki
Ondan sonra buraya narda da e, iki kilogramla da yapılabilir. Bir buçuk, bir buçuk kilogramla da nar yapılabilir.
iki litre ile de,
Ama ben dört kilogram e, nar suyu koydum. iki litre nar suyu vardı bunda.
ki amaç daha fazla besin değeri yüksek, gerçek sirke olsun.
Evet.
Hem hazır sirkelerin içinde de ne kadar kullanıldığını bilmiyoruz. Evde çok kolay bizim videolarımızı izleyerek her türlü tatlı meyveden çok kolay kendi sirkenizi yapabilirsiniz. Çok sağlıklı olacağını ve lezzetli olacağına şimdiden garanti veriyoruz.
Ne kadar çok madde kullanırsak, meyve kullanırsak sirkenin değeri o kadar artar.
Meyve kullanırsak, yani madde dedi, besin değeri.
İçerisindeki e, mineralleri o kadar artar.
Şimdi bunu her zamanki gibi şuraya kadar, yine kavanozun dirseğine kadar su ekliyoruz.
Evet. Evet.
Şöyle.
Yeterli.
Artık bu aşamadan sonra içine eklediğimiz bakteri, e, sirke de olabilir. Sirke olmasa da olurdu. İçine e, eklemesek de olurdu. Artık bu aşamadan sonra bizim yapacağımız tek şey bunun ağzını
Gaz çıkışı için örtüyorsun.
bakterilerin çalışırken çıkardığı gaz çıkışını dışarı çıkıp kavanozu patlatmaması için bezle örtüyorum. Ardından da bunu ılık, güneş görmeyen bir yere bırakıyorum. Yaklaşık üç dört ay sonra bakteriler işini yapıp çok güzel bir nar sirkesi bize oluşturmuş olacak ve afiyetle yiyebileceğiz. Sirke oluştuktan sonra da nasıl şişelenmesi ve nasıl tüketilmesi gerektiği de önemli bir nokta. Bunu da dört ay sonra sirkemiz olduğunda, ki büyük ihtimal sirke anası da oluşmuş olacak içinde, sizlere tekrar yeni bir video ile, kısa bir video ile çekip kanalımda yayınlıyor olacağız. Başka?
Daha erken olursa daha erken e, süzeriz, bilgi veririz.
Zaten size de bu süreci. Ee, başka bir videoda tekrar kanalımızda görüşmek isteriz sizlerle. Algoritmaların videomuzu ön plana çıkarması için beğenmeyi, yorum yapmayı ve hatta sorularınız varsa da bu videonun altına yazmayı unutmayın lütfen. Yazabilirsiniz. Sizlere hemen yanıtlıyor olacağız. Videomuzu paylaşmayı da arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi de önemli rica ederiz.
İyi günler.
İyi günler. Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin, afiyet olsun.
Hoşça kalın.